Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Emre Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümünde beraberiz. Evet, Clash of Clans oynuyoruz. Köy binasının altıya daha basmadım. Çünkü yükseltmelerim duruyor. Altın madenleri vesaire. Şunlar falan yükseltmeler duruyor. Umarım bir dahaki video yetişir. KB6'yı da gösterir size de. İlk bir klanına bakalım. Kral demişim. Klanım Karabüyü. Buraya gelin. Arkadaşlarım burada. Benim oyundan arkadaşlarım. Şu. Üçünü tanıyorum galiba. Evet. Zeus Berat mıydı? Büyük ihtimal Zeus Berat. Şöyle bir istek atalım. Zero Erhan. Evet, büyük oda. İyi bir köy var. Şöyle Karabi filan. Sonra klanın baş tacı Kral Altar. O da okuldan. Kral Altar. Ana ona bir saldırı yapmışlar. Yıkılmış köyü. Baya güzel. Evet, şimdi biz de saldırılarımızı yapacağız. Evet, şöyle bir 5 tane şu. Şöyle bir basalım. Bir tane büyü. Uy. İlk şundan. Şunlardan. Bir dakika. Şöyle basalım. Şöyle basalım. Şöyle. Şöyle bir güzel oldu. Şöyle bir güzel oldu. İlk saldırımızı yapalım. Böyle böyle. Eşleşme bul diyelim. Ve saldırılarımı.
Daha iyi şeyler bana ümidiyle. İksir arıyorum. Bu aralar çok fazla iksire ihtiyacım var. Hayvan ol hayvan kadar iksire ihtiyacım var bu aralar. 10.000 olmaz. 100.000'lik falan. <coughs> İlk baştakine saldırsaydım konuşamadım. İyi olurdu da. 60.000 iksiri falan vardı. İyi olabilirdi. Daha iyi şeyler bulma ümidiyle arıyoruz. 51.000. İyi mi ya? Hadi bir saldıralım. 50.000'den fazla olsa bizim için iyi olur. Şöyle şuraya bir açalım. Şimdi şuradan dalsam. Evet, şuradan dalacağım. Şuradan gelsem olmaz. Şuradan alayım ya. Evet. İlk olarak devlerimizi içeri salıyoruz. Klan kalesi devleri var. Şuraya salıyoruz. Şöyle güzel olur. Şu iki yere büyücü atıyorum. Şuralara biraz okçu atıyorum. Şuralara okçu atıyorum. Şuralara da okçuları, barbarları falan atıyorum. Buradan da içeri girmeye çalışacağım. Evet. Şimdiden %50'yi aldık. İyi gidiyoruz. %100 alacağız ya. Alırız biz bu %100. Animeti güzel. İkinci yıldıza geldi. Aldık bunu. Bunu %100 aldık. Aldık. %100 aldık bunu. Evet. Şurada iki tane şey var. Saldırın onlara. Saldırın. Evet. Aldık ya, aldık. Burada da mı var lan? Oo, çakala gel. Çakal.
Kenarlara şeyi koymuş. Kenarlara bunlardan böyle şu inşaatçılardan koyun. Zamanla aldık aldık. %100 aldık. Mükemmel aldık. Güzel ya, güzel ganimeti vardı. Evet. Bir gümüş bile olamadım ya. Vallahi bir gümüş bile alamadım. Kaçıncıymışım gümüş sıralamasında? O 69. Uf, geçelim artık ya. Bir geçek. Evet, bir saldırı daha yapalım. Bunu 4. seviye yükseltebiliyoruz. Yıldırım büyüsünü 4. seviye yükseltebiliyoruz. Bak. Var ya. Coşmuş bunlar ha. O kendini açmış bunlar. Güncellemeden kaynaklı olabilir. 4 fazla bence. Güncellemeden kaynaklı olmuşsa 4 fazla. 1, bir zaten 1 oluyor. 2 olur. 3 de olur ama 4 çok fazla. 4 fazla. Söylemedi demeyin, 4 fazla. Şimdi şunları bir şey yapalım. Şunları full dolu mu bunlar? Değil. Ordu kampında yer yok. Evet. Güzel oldu. Şimdi 5 tane şundan. Dev. Peki bu. Şöyle. Dur. Bir tane bundan. Tamam. Şimdi 5 tane bu. Hatta 7 tane olsun. Tamam. Bir eksiltelim. Ya daha olsun. Daha olsun. Evet. İkinci saldırımızı da yapalım. Sonra da o kadar asker basıyor. Sonra da iksirin neden azalıyor? 1 milyon iksiri lazım. Bunu geçebiliriz. 1 milyon iksir olunca şeye basacağım. Yıldırımı bas. Uf, bu efsane. Hani efsane köy. Efsane köy. 50 alırız. 50 alabiliriz. Şimdi bakalım.
Evet. O 5 tane var. Ay. 5 tane var ya. İksir iksir. Bari bir yıldız alalım. Oo, klan kulesi de geldi. Ah, çok güzel oldu. Bari bir yıldız. Ulan bari bir yıldız. Ay, bir yıldız aldık. Hatta 2 yıldız aldık. Güzel ya, biraz iksir aldık. 60.000 iksir aldık. Güzel ya. Bugün güzel oldu. 60.000 iksir almamız. Şuradan da bir iksir aldık. Bu videodan sonra direkt yani iksire abanabilirim. İksir odaklı oynuyorum şu anda. İksir hemen düşüyor çünkü. Bir saldırı daha iyi yapalım. Şurada bir gün bir saat var. Burada 2 gün bir saat var. Bu büyük ihtimal pazar günü veya pazartesi olur. Pazartesi gelmez de bu da cumartesi olabilir. Abi altın bolluğu yaşıyorum var ya, yemin ederim full iksir toplayıcılarına abanmış durumdayım. Hayvan kadar abanmış durumdayım altından. Altından bir kurtulamıyorum. Bir gün hayvan oğlu hayvan gibi saldıracaklar, altın sıfıra düşecek. Evet. Uy. Evet, şuradan basalım. Basalım. Tamam. Buradan 5 tane. Dur. Onu basma. 2 tane.
5 tane bundan. Aman. Aman. Tamam. Tamam, güzel. Evet, bir saldırı daha yapalım. Bir saldırı daha. Az. Geç. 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 Uy, geç. Geç baba geç. Geç. Uf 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 uf. Büyük ihtimal hepsi depolarda değil şeylerde olacaktır diyorum. Toplayıcılarda şimdi ilk şurada saldırı. Ay, yanlış yere attım ya. Oo. Falan kalesi de geldi, sıçtık. Sen klan savaşı açıyoruz. Siz şuna saldırın. Tamam. Tamam neyse ya. Yenemeyeceğiz. Vallahi yenemeyeceğiz. Sal gitsin. Vallahi sal gitsin. Yenemeyeceğiz zaten. Sal gitsin. Neyse 3000 iksir alırız. Ben şunu atacaklar. Allah'a. 5000 iksir aldık. Dişimizin kavuğuna yetmez. 5000 iksir. Abi altından var ya, çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım altından. O kadar altın var ki. Kafayı yedirtiyor şu altınlar var ya.
İşte bunlar hepsi dolu. Bir tane şey yapacağım. Full barbar saldıralım ya. Bir kere de full barbar saldıracağım. Hadi. Full barbar. Bas. 52. 52. 52. 52. Kademleri bırakalım. Evet. Güzel. Şunu da alsak var ya. Şu depoyu da alsak. Hadi biraz daha. Ay. Aldık 3 5 3 5. 50 bini geçseydik iyiydi. 50 bini geçseydik iyiydi. Evet. Klanımızın klan savaşı.
Yeniliyoruz. Şimdi burnum tıkalı olduğu için bir garip konuşuyorum. Setim bok gibi çıkıyor. Full barbar saldıracağım. Full barbar. Bak şimdi bak. Full barbar. Hadi lan full barbar önüme gelen köye. Basacağım araya, köy aramasına. İlk çıkana saldıracağım. İnşallah kötü biri çıkar ya. İksiri bol olur böyle. Ay. Yanlışlıkla şurada bastım. 48 barbar. 49 oldu. Hadi ya saldıralım. O kadar bekleyemem. Önüme uy. Ballıyız. Önüme ilk gelene saldıracağım dedim baba. Saldırırım. Evet. İksiri de bol. 3-5 bir şey alırız iksirden. Topu bıraktım ya. Bir sürü belliyorlar. 2 dakika döndüler ha. İçeri girdiler, bir şey alamadan öldüler. 2 dakika döndüler. Ben normal şeyle oha eksi 31. Ben normal şeyleri saldırsaydım orduma saldırsam burayı haşamat ederdim de. Bir şey olmuyor işte. Evet. Videomuzu da bitirelim. Şu şeyden çıkmıyor hiç. Bunlardan neydi bunun adı? Taşlardan falan. Uy. Bunlarla doldurabiliyorduk. Neyse. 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 Bakalım köye. Köyümüz bu. Bu şekilde köy. Evet. Evet arkadaşlar, bu Clash of Clans bölümünden sonra geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.